İşte yeni bir programda daha birlikteyiz. İşte karşınızda acılı bir baba. Evet. Evet. Ne diyorsun?
Nebat, evine dön Nebat. Çocuklar hepimiz aç. Bana inanmıyorsan işte bu çocuğa acı.
Anne! Anne!
Şimdi Nebat çok açıklama yapacak oğlum. Söyle yavrum, konuş.
Anne, küçük kardeşimiz vardı ya. Artık yok. Çünkü biz onu açlıktan yedik. Babam eve ekmek getirmiyor, karı getiriyor anne.
Nebat, gördüğün gibi çocuklar hasta, yaşlı. Bağlan, bağlan enişte.
Sen telefon varsın.
Evet. Evet, şimdi bir telefon bağlantısı. Evet, kim? Buyurun.
Ben dayıyım ben. Kız tarafım. Bu adam şerefsiz. Şerefsiz bu adam.
Hop efendim, ben onu dinliyorum, o beni dinlemiyor efendim.
Hayır.
Çok terbiyesizdir kendisi. Cezaevinde kendisi efendim. Nebat evine dön Nebat.
Anne evine dön anne.
Nebat, hepsi yalan Nebat.
Hayır.
Nebat, eve kadın getirmiyor Nebat. Onlar hep akrabalar bizim Nebat.
Evet. Evet. Nebahat'ı telefon bağlantısını istiyoruz. Lütfen Nebahat, Nebahat. Ara bizi lütfen. Nebahat. Evet, Nebahat yok mu?
Annem bağlansın.
Nebat, artık evde beyaz eşya yok Nebat. Hepsini açlıktan yedik. Televizyonu buyurun Nebat. Konuş oğlum, konuş. Annem bak orada. Konuş.
Anne, küçük kardeşimiz yok artık.
Nebat, küçük kardeş yapmamız lazım Nebat. Küçük kardeşi, bu çocuk küçük kardeşsiz ne yapacak Nebat? Küçük, oğlum, annene el salla oğlum, anneni çağır. Bıraktım o işleri Nebat artık. Bıraktım. Kapat.
Evet, buradan ulan tam bitti mi? Evet, buradan Nebahat'a bir kez daha sesleniyoruz. İşte acılı bir baba. En iyi erkek, pişman olmuş erkek. İşte karşınızda büyük bir şahsiyet bulunuyor. Lütfen.
Pişmanım Nebat, otur oğlum. <laughs> Nebat, Nebat evine dön Nebat.
Anne, son kez çağırıyorum anne, evine dön.
Anne gel, annesi, annesi gel.
Tamam, kapa kapa.
Kapat.
Bokucu.